Bir çocuğu eğitmek bir ülkenin kaderini belirler. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Özgürlüğünde,
Özgürlüğünde,
eşitliğinde,
eşitliğinde, adaletinde,
adaletinde ve dayanağı ulusal egemenliktir.
dayanağı, ulusal
Yüksek sesle.
Egemenliktir. 23 Nisan karanlığa aydınlığa kavuştuğumuz gündür. Yarının teminatı olan çocuklarımıza yarının gözüyle bakalım ki yarınlarımız aydınlık olsun.
3
Eşe, eşe,
doluyor.
Biz çocuklar sevgi, saygı, barış dolu, tertemiz dünya bırakalım. Memleketi asıl ışığa boğacak olan çocuklardır. Çocuklar geleceğin güvencesi, yaşam sevincimizdir. Vatanı korumak, çocukları korumakla başlar. Çocuklar geleceğindir, geleceği yapan adamlardır. Bütün çocukların hayallerinin gerçek olacağı, hiçbir çocuğun üzülmeyeceği bir dünya diliyoruz. 23 Nisan kutlu olsun. Her çocuğun doyasıya yaşaması gereken 23 Nisan Türkiye'nin tek ulusal bayramıdır.
Bağımsızlığı kıymetli bilen çocuklarımız geleceğimizin en büyük teminatıdır.
Bugünün küçükleri yarın büyükleridir.